Herkese merhabalar. Bugünkü pratiğimiz üçüncü çakra, boğaz çakraya yönelik. Yani kendimizi ifade edebilmeye yönelik olacak. Bunun için bir el karında, bir el göğüs kafesinin tam ortasında, kalpte, gözler kapalı bir şekilde başlayalım. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Ve içinden geçir. Kendimi olduğum gibi ifade edebiliyorum. Yavaşça gözleri aralayalım. Dört ayak pozuna geleceğiz. Dizler kalçanın tam altında. Eller de omuz başlarının altında. Buradan sağ ayağını yana doğru uzat. Sağ iç ayağın matın üzerinde. Nefes al, nefes ver. Ve aldığın nefesle gel dizin üzerine doğru yukarıya. Kaldır kolları yukarı. Kaktüs kollara gel, dirsekleri büyük. Aç göğüs kafesini ve boğazını öne doğru. Aç, aç, aç. Kapat şimdi içeriye doğru. Sırtını arkaya doğru yuvarla. Aldığın nefesle bir kere daha açıl kocaman. Verdiğin nefesle bir kere daha kapat. Sırtı bükük arkaya doğru. Al nefes. Ortadasın. Ve sol el yere geliyor. Sağ kol yukarıda dümdüz. Bakışlar sağ kola doğru. İstersen burada kalabilirsin. Veya bir ileri gitmek istersen sağ bacak yerden kalkıyor. Ayak tabanı flex. Ve şimdi sağ elle sağ ayağı tut. Aç göğüs kafesini ve boğazını önüne. Bu pratiğin asıl odağı boğaz olduğu için açılabildiğin kadar açılmaya çalış. Aç, aç, aç. Yavaşça bırak elini. Önce sağ ayak yerde. Yavaşça ortaya doğru gel. Ve tekrardan dört ayağa geliyorsun. Şimdi burada birazcık omurgayı da canlandıralım. Al nefesi. Açıl karşıya doğru. Ver nefes. Bakışlar göbek deliğine gelsin. Sırt yukarıya doğru yuvarlanıyor. Al nefes, açıl.
Ver nefes, bük sırtını. Aldığın nefesle nötr bir pozisyona gel ve bu sefer sol ayak yana doğru açılsın. Sol ayağın iç yüzeyi mata basıyor sıkıca. Aldığın nefesle kalk yukarıya doğru, kolları önce yukarı kaldır. Sonra kaktüs kollara gel. Aldığın nefesle açıl. Göğüs kafesini ve boğazını öne doğru getir. Ver nefes. Ortada bük sırtını arkaya doğru. Bir kere daha al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Tekrar aldığın nefesle nötr bir hale gel. Ve buradan sağ el parmakları bu sefer yerde. Sol kol yukarıda. İstersen burada kal. İstersen hop sol bacağını kaldır yukarıya. Uza, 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 ayak flex. Buradan sol elle sol ayağı yakala. Ve aç göğüs kafesini karşıya doğru. Boğazını da aç. Nefesler akışkan. Açıl, açıl, açıl. Arkadaki sırtı sıkıştır. Ve yavaşça bırak. Kol yukarıda. Ayak yere geliyor. Hop, aldığın nefesle yukarıya doğru kalk. Dizlerin üzerindesin. Gözleri kapat. Burundan bir nefes al. Burundan ver. Ve şimdi gel aşağı bakan köpeğe doğru. Elleri yerleştir. Ayak parmaklarını tak mata ve kalçayı yukarıya gönder. Ayakları oldukları yerde adım attır. Başının serbest olduğuna emin ol. Şöyle sağa sola doğru bir salla. Şimdi ayakları bir düz tut. Buradan sol ayağa doğru geleceğiz. Yani sol ayağın dış yüzeyi ve sağ ayağın iç yüzeyi. Mata değsin. Al nefes. Tekrar orijinal versiyonuna gel. Ve buradan şimdi sağ ayağın dışı, sol ayağın içi. Kalçayı sağa doğru gönder. Hop ortaya gel tekrar. Aşağı bakan köpektesin. Sırtı esnet olabildiğince. Dizlerini bükebilirsin hatta. Dizlerini bükmen hiç önemli değil ama sırtını düz tutmaya çalış. Ve sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Ve iki elin arasına getir. Sağ elinle yardım ed- alabilirsin. Sağ ayağı iki elin arasına getirmek için. Sol dizi yavaşça yere yerleştir. Aldığın nefesle kalk yukarı. Kollar yukarıda. Aç yine göğüs kafesini ve boynu öne doğru.
Al nefes burundan, ver. Elleri sağ dize, dizin tam üzerine değil, biraz üzerine getir, üst bacağı. Hop ve esnet. Karşıya doğru bak. Yavaşça eller yere doğru gelsin. Ve sol bacağı getir sağın yanına. Aşağı doğru eğil. Dizlerin burada bükülü olabilir. Şimdi ellerle ters dirsekleri tut. Yani sağ el sol dirsek, sol el sağ dirsek. Burada biraz sağa sola doğru sallan. Rahatlatıcı nefesler alıp ver. Boynun serbest aşağıda. Yavaşça elleri çöz. Dizleri bük. Omurgayı yuvarlayarak en son başın kalkacak şekilde yukarıya doğru yüksel. Kolları getir yukarıya doğru uzat. Avuç içlerini yukarıda birleştir. Ve sırtına doğru dirseklerden bükerek elleri yaklaştır. Burada aç göğüs kafesini. Başını daya alt kollarına doğru. Belini tilt yap. Bel oyuğu oluşturmamaya çalış. Al nefes ver. Aldığın nefeste kolları kaldır yukarıya. Avuç içleri birleşik, göğüs kafesinin önünden geçirerek dizler bükülü. Yavaşça aşağıya doğru bırak üst bedeni. Sol ayak arkada. Yine sağ lunge'dayız. Sol dizi yere yerleştir. Aldığın nefesle kalk yukarıya doğru. Kollar yukarıda, avuç içlerini birleştir ve yine bük dirseklerden sırtın arkasına doğru. Başını yasla alt kollarına ve açıl öne. Nefeslere hep akışkan. Aç boğazını, kalbini.
Ver nefesi. Eller yerde. Sağ ayak solun yanına gidiyor. Aşağı bakandasın. Ağızdan bir nefes var burada istersen. Ve şimdi bir vinyasa akışından geçeceğiz. Bu vinyasa akışı ile ilgili de varyasyonları sizinle paylaşacağım ayrı bir videoda. Şimdilik gel benimle plank'e. Dizlerini yere yerleştir. Yavaşça üst beden yerde, ayakları uzat arkaya doğru. Hafifçe bir kobraya kalk. Gel tekrardan aşağıya. Ayak parmaklarını tak. Dört ayaktan geçerek aşağı bakana gel. Sol bacağı bu sefer kaldır yukarı. Bük ve iki elin arasına getir. Dediğim gibi sol elinden her zaman yardım alabilirsin bacağını iki elin arasına getirmek için. Sağ dizi yere yerleştir. Kalk kollarla yukarıya. Uzan. Ve şimdi elleri getir. Dizinin üstüne, üst bacağa. Esnet. Öne doğru şöyle ittiriyoruz. Hmm. Nefes alıp nefes vererek yumuşat biraz daha oradaki kaslarını. Tekrar eller yerde. Sağ bacak solun yanına geliyor. Yine aşağıda üst beden, dizlerin bükülü olabilir. Eller yerde. Üç tam nefes alacağız. Sırtı yuvarlayarak yukarıya doğru kalk. Eller yine yukarıda. Avuç içlerini birleştir. Arkaya doğru düşür dirseklerden. Yasla başını, aç göğüs kafesini ve boğazını. Ve tekrar kollar yukarıda. Göğüs kafesinin önüne doğru gelsin avuçlar. Dizleri bükerek üst bedeni aşağı doğru ağırlaştır. Eller yerde.
Sağ bacağı koca bir adımla arkaya doğru götür. Sağ dizin yerde. Aldığın nefesle kalk yukarıya doğru. Kaldır kolları da yine avuç içlerini birleştir. Dirseklerden bük arkaya. Aç göğüs kafesini kocaman. Boğazını. Başın istirahat ediyor. Alt kollarında. Hmm. Tekrardan kollar yukarıya ve yere geliyor. Sol ayak sağın yanına geliyor. Aşağı bakın. Gel şimdi dizlerinin üzerine. Kaldır üst bedeni de dizlerin üzerindesin. Ayakları arkada birleştir. Dizler açık. Yani şöyle bir üçgen yapmışsın gibi düşün alt bacaklarından. Bu ıı, camel pose, yani deve pozu daha önceden yapmıştık normalini. Bu da dans eden deve pozu olarak geçiyor. O yüzden şimdi ilk başta sağ eli sağ ayak bileğine yaklaştırıp sol kolla açıl sağ tarafa doğru. Aç boğazını açabildiğin kadar ama başını düşürmediğin bir yerde olmaya çalış. Her zaman kontrollü. Boyun konusunda arkaya doğru böyle bırakırsak incitebiliriz. Başının tepesiyle hep uzadığını hisset. Al nefes. Gel yukarı. Bu sefer sol kol, sol el. Sol bilekte sağ kolla açıl sola doğru. Başının tepesinden uzuyorsun arkaya. Al nefes. Kalk. Ver nefes. Sağ el bilekte. Açıl sol kolla. Aç boğazını. Al nefes. Yukarıdasın. Son kez. Sol el sol bilekte. Sağ kolla açıl. Ve tekrardan gel yukarıya doğru. Otur dizlerinin üzerine. Tekrardan başlangıçta yaptığımız gibi bir el karında, bir el göğüste. İçinden veya dışından tekrar et. Kendimi olduğum gibi açıkça ve kolayca ifade edebiliyorum.
Yavaşça aç gözleri. Gel bir bağdaş oturuşuna. Rahat olduğun bir oturuş olsun. Eller dizlerde. Al nefes. Aç göğüs kafesini öne doğru ve boğazını. Ver nefes. Sırtı yuvarla arkaya doğru. Al nefes. Açıl. Ve kocaman daireler çizmeye başla. Arkada omurgayı yuvarla. Öne doğru gelirken nefes al. Aç göğüs kafesini. Arkada yuvarla. Tekrar ortaya geldiğin zaman sağ el yerde, sol elle sağ dizi yakala ve arkaya doğru dön. Aldığın nefesle tekrar ortaya gel. Bu sefer nereye doğru döndüysen diğer tarafa doğru. Arkada sırtı yuvarla. Önde aç göğüs kafesini. Arkada yuvarla. Ve tekrar ortaya geldiğinde bu sefer sol el arkada, sağ el sol dizde arkaya doğru döndür bedeni. Tekrar şimdi yavaşça öne doğru gel. Bu boğaz çakrasının mantrası ham. O yüzden üç kere ham tekrarlayacağız. Gözler kapalı, eller göğüs kafesinin önünde birleşik. Benimle birlikte sen de tekrarlamaya çalış. Al kocaman nefesi. Ham. Ham. Ham.
Dön normal nefesine. Yavaşça başı ellere doğru düşürelim. Namaste. Çok teşekkür ederim bana bu seride katıldığınız için. Görüşmek üzere.